Adayım.
B'deyim.
B'deyim. Evet, ben anlık olarak arkadaşlar az migren içmiş bulunmaktayım. Yarrağı yedik.
Aa migran mı? Oo bir oyunluk.
Evet.
Be aa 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 aa.
Adam var.
Gördüm direkt.
Geldim C T'yim.
Abi senin arkandasın. Şizo. Sen ölmedin. Arkamdan ben öldüm, sen sonra öldün kanka.
Ben çok kötüyüm.
İnanamıyorum ya şu an.
Evet.
Şizo'ya sıkı.
Cave var. Cave var.
Siktirin gidin abi.
Gel lan gel Burak gel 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 gel.
Gerçekten. Benim kafam mıknatıs ya.
Yaşadı ya abi o hep.
Mıknatıs, başka bir ihtimal olamaz yani.
Main donut.
Main don't side Burak. Gel main'e.
Hadi ya. Mental yedim şu an. Ya büyük mental yedim ya.
N T arkadaşlar.
Abi hiçbir suçum günahım yoktu ya.
Evet.
Allah beni kahreder ya umarım.
Hı?